Şu Johnny ile kırmızı nakışlıyı bir çıkaracağım. Şunları bir çiftleştirelim arkadaşlar. Ondan sonra bu yeni yakalamış olduğum dünkü beyazı tek başına yere salacağım. Kanadı açık bir vaziyette. Ben risk adamıyım arkadaşlar, bilirsiniz. Yani böyle bir şey yok, bir kuşun peşine kolay kolay düşer. Düştüm mü de yakaladım mı da yine de onu bırakırım özgür. Gidip gitmemek ona kalmış. Kuşların kanadını bantlamak gerek yok. Biraz bantlamamayı, kesmemeyi özen gösteriyorum. Kalırsa kalır diyorum. Kalmazsa yapacak bir şey yok. Yani çok kaliteli, çok çok kaliteli olacak. Yazık olacak hesabı. O zaman biraz düşünürüm. O da yine de kanadını kesmem. Sadece bir bantlarım bırakırım. Daha bıraktım. Şu an iki beyaz. Bu inmezse iyidir, inecek gibi hareketler sergiliyor. Sana bak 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 bak. Şimdi girecek, çıkacak, gelecek. Mavi geldi. Bakalım gelecek mi o beyaz? Girdi arayı, aha geliyor. İndi mi? İnmedi gibi. Şu kim? Mavi geldi. Mavi ağzı bir karış. Şu kara nakışlıyı bir yakalayayım. Hoppala. Bakalım sen aradan çık. Şu an hemen hemen altı yedi tane beyazım var şu an çatıya çıkarmış olduğum. Baba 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 geliyor geliyor geliyor. Ey maşallah. <laughs> Ulan var ya tam bir eşeksin ha, yorulmuşum. <laughs> Seni yerim lan, yerim. Baba ağza bak. Şuraya bak. Çok yoruldu, hava da sıcak. Gidecek ama gitsin, biraz açılsın. Uçuyor da günlük rutinini yapıyor da yine de çık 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 çık. Onlar kalktı bak, beyazlar görüyor musun? Aslan parçalarım benim. Çok güzel olacaklar. Ee, beyazlarım dışarıda. Arkadaşlar. Bak hepsi geldi. Çatıya attılar. Şimdi ben dün bir tane kaçak yakaladım. Bakın burada. Bunu şimdi salacağım. Hatta çatıya çıkaracağım. Bu kim? Ola kaçak geldi gitti. O neydi lan? Ola kapkara bir şeydi. Şimdi salıyorum ve uçuruyorum.
Bu kadar da risk adamıyım. Onu şimdi çatıya çıkaracağım hadi. Zaten benim olan benimdir. Benim olmayan elindir. Ben hiçbir zaman hiçbir şeyin peşine düşmedim, düşmem de. Ah. Şu an kuş oraya düştü. Bakalım birazdan. Babamın beyazlarıma bak, aslan parçalarım benim. Öyle bir giriş yapıyorlar ki. Babasının gülleri onlar. Aha kalktı o da. O da kalktı. Şu an beyaz. O mu? Yo, buradaymış. O kalkmamış. Beyazlarım, diğer beyazlarım orada. Kuş kalktı, şu an uçuyor. Bak gayet de uçkan bir kuş. Gidecek mi kalacak mı bilmiyorum. Meçhul. Şu an kuş gökyüzünde bak tur atıyor. Bak geldi, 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 geldi. Araya girdi. Beyaz da nasıl uçuyor görüyor musun? Bak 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 benim beyaz da şu an beraber uçuyorlar. Evin üzerinde uçuyorlar arkadaşlar resmen. Bak geldiler, araya girdiler. Diğer beyazlarım orada köşede. Aha, galiba düştü. O çatıya düştü. Bu kim? Bu benim beyaz. Araya girdi. O yüzde doksan o arkaya düştü. Bakıyor. Bu benim. Bu hangi beyazım ya? Bak o da geldi. Aha benim çatıya düştü. Aha bir tane de beyazım yanına attı. Bir tane beyaz geldi. Bir tanesi şurada. Bir tanesi burada. Saldığım kuş. Aa bu kim? Oy maşallah benim oğluma. Gel buraya gel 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 gel. Sen kimsin? Bir seni, seni göreyim. Seni bir göreyim. Bu ufaklık ha. En son hasta olmuş diye bak ufaklığı görüyor musunuz ne hareketler sergiliyor? Ufaklığın inişini gördünüz mü? Sökük ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuş şu an geri gelmiş bulunmakta. Tamam, bu kuş daha hiçbir yere gitmez. Hiçbir yere gitmez bu kuş. Yok. İş bitti. Hadi o yok. Şuradan bir atacağım ben onları. Yere düşüreyim onu. Şimdi bir şeyin peşine hani düştüğün zaman o şey olmaz ya. Gel. Bakalım aşağı inecek. Aşağı inip yemek yerse iş biter. Kuş şu an yerde. Gördüğünüz gibi. Ürkek bir kuş. Ama Mardin değil arkadaşlar, belli. Diğer beyazlar da ufaktan ufaktan gelmeye niyetleniyorlar. Hadi sizin. Bölüğü çıkardım. Kuşu bir daha kaldıracağım. Risk değil mi? Daha büyük risk. Riskten daha büyük risk. O cemaat kalktı şu an. Araya girdi gitti. Yok oraya yattı. Ey be aslanlar kalktı.
Bütün beyazlar arada. Maşallah. Bak kaçağa göre kaçağa kaçağı nerede uçuyor? <laughs> Kaçak nerede uçuyor? Geliyorlar. Evet. Geçen seferki gibi o beyaz şu an gelmedi. Yok, piyasada yok. Bölüğü salacağım. Bölükte bir iki kişi biraz durgun gözüküyor. Şunu bir de o araba bir ilaç atmam lazım. Onlar biraz durgun gözüküyor. Şunu sürekli kovalamam lazım. O yumurtadan sonra biraz sarpa sardı. Niye öyle oldu anlamadım. Aha geçti bak oradaki kuş. Kaçak burada. Şimdi yavaştan yavaştan kuşları indireceğim. Bakalım. Beyaz, kendi beyazlarımdan fire var mı? Uçurduğum kaçak geri gelecek mi? Şu an meçhul. Şu an hiçbir şeyin garantisi yok. Bak Emir'e hediye edilen bak bir tane beyazımız geldi. Bu kimdir? Benim eşeğimdir. Yavru Sezgin'i geldi. Baba, beyaz geldi bak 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 bak. Bu son kaldırdığım, daha yeni kaldırmışım ben bunu. Yanlış yere attı eşek. Diğerleri burada. Yakaladığım kaçak daha gelmiyor. Hadi çık. Aferin. Beyazları yavaş yavaş artık uçuracağım arkadaşlar. Bütün beyazlar uçsun. Anladın? Uçmayan kuş kalmasın. O şeytan tepenin kanadını Emir yanlışlıkla çekmiş maalesef ki. Çekmeseydi birkaç gün sonra onu da kaldırırdı. Geçen bu, bu muamelası da bu kim lan? Şu muamelansı da biliyorsun benim kız arkadaş şeyde yakalamış. Konfeksiyon atölyesinde. Erkek çıktı maalesef arkadaşlar. Hepimiz dişi dedik ama erkek çıktı. Onu da uçuracağım. O uçsun. Kuyruklarda beyazlama olabilir onda. Yani öyle bir şey var. Zamanla olur. Genç bir kuş çünkü. Evet geliyor. Yanlış yere mi attı? Nereye attı? Arkaya attı. Kuşlar geliyor. Aranslar geldi. Yavru aranslar. Yanlarında Şu an o kaçak bak geldi. Aferin, tamam. Tamam arkadaşlar. Bu kuş artık bizde. Kuş hiçbir yere gitmez. Hiçbir yere gitmez bu artık. Alıştı bu kuş. Bir tane beyazım daha geldi. İnişini yapıyor. Hangisi? Benim ayağımda marka olan. Geldi kuşlar geldi. Bir beyaz daha geldi. Bu kim? Benim uçan beyazım. Bu kim? Yabanilerin arasında yakaladığım kısa gaga beyaz. Var mı eksiğimiz? Eksik beyazlardan sayacağım da. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on tane beyaz. Ha, mavi de geldi, aslan parçası. Muhammed, Muhammed abinin Emir'e hediye etmiş olduğu beyaz. Canavar gibi maşallah. Bak bak bak, erkeklik yapacak belli. Bak, değil mi? Beyazlar coşmuş ya. <laughs> Hepsi erkek ya. Çitsiz kala kala coşmuş. Baba bana bak, bana Leon'a bak. Leon'a bak. Leon da aslan parçası olmuş ha. Leon da güzel olmuş. Kalemli maalesef ki hasta. Kalemliye bir ilaç atmam gerekiyor. Bak bir tane beyazım yukarıdaymış.